Bizim için hemen güvenli bir yer ayarla.
Tabii efendim.
Tarık'ı bulabildiniz mi?
Bulduk efendim. Durumu iyi. Merak etmeyin.
Tamam. Çok dikkatli olun. Eve bir gölge bile yaklaşmamalı. Senden haber bekliyorum. Acele et.
Baş üstüne efendim.
O adamlar kim Harun? Bizden ne istediler?
Bizim değil, benim ve ailemin peşindeler.
O zaman niye ben? Beni niye kaçırdılar?
Çünkü sen benim için hayattaki her şeyden daha değerlisin. Onlar da bunu biliyor. Eda, iyisin değil mi? Sana zarar vermediler.
İyiyim. Ama senin ailenin yanında olman gerek. Beni eve bırak.
Onlar güvende. Seni bırakamam. Gözümün önünde olmanı istiyorum.
Ama birileri bizi görebilir.
Umurumda mı sanıyorsun? Ben bu gece seni kaybettiğimi sandığımda o an her şey silindi. Anlıyor musun? Hiçbir şeyin önemi yok artık. Yaptığımız hatalar, ablan, başkaları. Hiçbirinin önemi yok.
Böyle söyleme ne olur.
Bir daha seni kaybettiğimi düşünmeye dayanamam. Ben bu aşktan vazgeçemem. Çünkü bu gerçek. En azından yanında olup seni korumama izin vermelisin.
Yapamam Harun. Çünkü senden ayrılmak her defasında daha zor oluyor. Boğulacak gibi oluyorum.
Bir kez benim için bir şey yap. Gitme.
Senin için her şeyi yaparım Harun. Her şeyi.
Hadi gidelim buradan.
Aç şunu artık Harun, neredesin?
Melda? Bak yine içmemişsin, masada unutmuşsun ilaçlarını.
Aklım Eda'da da ondan.
Senin derdin kendine yeter güzel kızım. Bırak Eda'yı da ben düşüneyim.
Ben bütün dertlerimi çözerim. Ama Eda her şeyi bozuyor. Biliyorsun işte. Sürekli bir şeyler karıştırıyor. Huzur bırakmıyor insanda.
Melda, sen son günlerde niye Eda'ya bu kadar öfkelisin?
Son günlerde bir şeylerden şüpheleniyorum anne. Onun aklı şu Hakkı denen adamda olmasın?
Allah korusun. Neler diyorsun?
Eda ile bir an önce konuş anne. Bu saçmalığa son versin artık. Tolga onu deli gibi seviyor. Çocuğa da günah.
Hay Allah'ım. Şöyle dertsiz tasasız bir günümüz geçmeyecek mi bizim? İnşallah Eda beni dinler.
Dinlemek zorunda. Onun iyiliği için. Gerekirse sert davran. Tolga'dan ayrılmasına izin verme anne.
Nasıl oldun Tarık?
İyiyim Harun Bey. Bir depoya kapadılar ama ben çıkmayı başardım. Verdiğiniz görevi yerine getiremediğim için özür dilerim.
Bundan sonra çok daha dikkatli olmalısın. Başka bir hata istemiyorum.
Olmayacak Harun Bey. Bu odanızın anahtarı. Eda Hanım'ın evine uğrayıp Dicle Hanım'dan bazı eşyalarını hazırlamasını istedim. Sizinkilerle birlikte odanızda.
Dicle nasıl?
Gayet iyi. O da sizin için endişeleniyor Eda Hanım. İyi olduğunuzu duyunca rahatladı.
Doğan'la irtibat halinde olun. En ufak bir ihmal çok pahalıya mal olabilir.
Farkındayım Harun Bey, endişeniz olmasın.
Tamam hadi.
Allah kahretsin! Yine sen kazandın. Ama vazgeçmeyeceğim. Aileni paramparça edeceğim, göreceksin. Hem de hiç beklemediğim bir zamanda.
Bebeğim, ona seni söylesem bizi alıp götürür buradan. Bir masal dünyasına. Üçümüz de bir daha acı çekmeyiz. Peki ya yalan söyledim diye nefret ederse benden? Bunu söylemek için çok geç kaldın derse? Bana güç ver Yağmur bebeğim. Doğru olanı yapmam için güç ver.
Bir şeyler yiyelim istedim.
Harun,
Lütfen Eda. Bana duymak istemediğim hiçbir şey söyleme.
keşke her şey daha kolay olsa. Sadece 5 dakikacık her şeyi unutup sadece sen, ben, sadece biz olsak.
Ben biraz uzanayım.
Önce bir şeyler yeseydik.
Çok halsizim. Belki sonra.
Haklısın bir tanem. Yaşadıkların kolay şeyler değil. Hadi gel. Biraz sonra yanına uğrarım.
Hı.
Bir şeyler yemen lazım.
Harun, biraz yanımda kalır mısın?
Tabii.